Sevda Hanımcığım ne düşünüyorsunuz?
Çok.
Ve ve ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum.
Güzel, güzel ama çok.
on ikişer tane tam seti var. Servisi, yemek tabağı.
Tabakları konuşacağız. Nuray'cığım ne düşünüyorsun tencerelerle ilgili?
Ben olsam ben de alırım böyle bir tencere.
Ay hepsi aynı kafa. Ben olsam ben de alırım diyor. Biz ne konuşuyoruz dört gündür?
Ama, Ama gerçekten çok güzel.
İçeridekiler ne olacak sekiz tanesi?
Ben hatta şöyle söyleyeyim.
Ya Emine Hanımcığım onlar...
Bir yerde görmüştüm. E, alacaktım, gerçekten pahalıydı.
Evet.
Hani vazgeçtim dedim, hani bir, biraz daha sonra, hani şimdi çok
Yine
Şimdi sen sırf onu almak için başka bir şeyden birikim yapıp harcarsın ona.
acil değil. Yok, alsam şimdiye kadar onu yapmıştım, hani daha ileride biraz daha tencerelerim eskisin dedim, daha böyle ihtiyacım olduğu zaman alırım dedim.
ben sık sık almaktansa Ezgi Hanım.
Ben de inandım.
Benim mantığım şu. Ben şu şekilde ilerliyorum. Yani ürünlerimi alırken daha çok sık sık almaktansa yani mesela bunu
Sık sık alacak bir şeyin yok zaten.
Kaç senelik evlisin zaten yedi.
Bunlar bu yirmi sene gider.
işte ama düşünün o arada nasıl bir tasarruf sağlarım.
Bunları ne zaman aldınız?
Bunları ne zaman aldım? Ya bir sene oldu.
Tabakları konuşalım. O kadar çok tabak görüyorum ki burada.
Evet. Bir...
Şimdi Ezgi Hanımcığım, e, Ezgi Hanımcığım.
Kaç takım var burada?